Gençler, şimdi vlog başlıyorum. Vlog ilk önce bir yere gideceğiz. Balat'a doğru. Sonra da kuaföre geçeceğiz. Hangisini giysem acaba? Acaba? Acaba?
Hadi gidelim.
Tamam.
Hadi.
Geliyorum.
Hadi.
Kör olası çöpçüler, aşkımı süpürmüşler. Bu nasıl bir kulak? <laughs> Küçülmüş kulak.
Dün, dün gece çok ağladım.
Çekmiş, altmış dereceye mi attın? Şimdi hadi kuaföre.
Yağmur hep tekrardan durun, ölmeyelim.
Tamam aşkım, bu editlerken olan isyanlarını her gün yapıyorsun zaten.
Yaparım ben. Yeter be. Yeter.
Yeter. Aşkım.
Aley bizi diskoya götür. Aley bizi diskoya götür.
Tamam, hemen hız yapıyorum o zaman.
Hayır. Hiç sevmem hızlı.
Şimdi gençler, gidiyoruz kuaföre.
Nereye? <laughs>
Son sürat.
Çok da son sürat gitme sen de. Evet, bugün ne yapacağız?
Bugün kuaföre gideceğiz. Saçlarımızı yaptıracağız.
Sonra?
Sonra kociş bizim saçları boyayacak İzoş'la.
Öyle mi?
Evet, gayet güzel olacak.
Yani yine ben köle çalış yani.
Çalış.
Dans et.
<laughs> Hello. Hello. El sallayın.
Ben, ben önceden girdim.
Şey, şu an müşteri yok.
Ben çalış.
Bomboş dükkan gördüğünüz üzere. Yani linç yemeye gerek yok. Sadece biz varız. Kuaför muhabbetleri, gıybet. I love you baby. Hadi.
Ne yapıyorsun sen? Degradın yine değil mi?
Bir hayırlı olsun alırız artık. Hello. Hello. Bugünkü vlogumuz kuaföre geldik. Çünkü artık dışarı çıkma yasağı olacağı için kendimize bakmamız gerektiğini düşündük. Kıllı kıllı geziyor herkes.
Ben de çok kıllandım bu arada.
Çıkamıyorsun bir tanem. Fazla kaldın mı? Aşktan burada gibi. Evet, saçlarımız başlıyor. Nasıl hissediyorsun?
Çok güzel.
Ustamız ustamız. Canım ustamız. Patroniçe.
Hassas tartışıyor.
<laughs>
Kullanmayanlara duyuru.
En kaliteli ürünleri kullanıyor kendisi.
Schwarzkopf.
Schwarzkopf.
Şarşıman. Çıkmadı bile yola.
Söyledin mi anne?
Söyledim. El aynası.
Gençler, saç böyle yapılır.
Ne sandın kızım sen?
Tepkiler.
Oldu. Bu tepkileri çek neydi?
Ne olur bırakmasın. <laughs> Böyle kalsın.
Bunlar kolay kolay akmaz.
Saç böyle yapılır gençler. Tunç Karakış ve Muazzez Gergil sarısı.
Ay çok tam istediğim renk. Cidden tam istediğim renk.
Magia. Magia.
Ya sana ne zararım var ya?
Görüp duruyorsun.
Topuş.
Ay seni çıtır çıtır.
Çıtır çıtır yemeli. Aman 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 kaçın kurası, bu ne baş belası, bu gönül kirası. Aman aman kaçın kurası, bu ne baş belası, bu gönül kirası. Aa, aman bize nasip olur inşallah, boyuna da posuna da bin maşallah. Senden gelecek cefalara, nazlara, sözlere, sazlara eyvallah. Ah.
Anne yeter gel. Vurma gel.
Na da posuna da bin maşallah.
Sözlere sazlara eyvallah. Öne eğişim tabii.
Nasıl hissediyorsun? Sarı sarı sarı.
Ay kanka bu ne?
Gel bakayım. Nasıl hissediyorsun kanka? Bak videoda hiç konuşmadık.
Bu video çıkmıştı.
Gel gel. Gel.
Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel oldun ya. Videomuzu yavaştan bitirelim çünkü uzun bir gün oldu. Bütün gün kuafördeydik. Ee, şimdi Gizem'in saçını çekebiliriz.
Çekiyorum. Gülümse çekiyorum.
Fön mü götürdün eve?
Evet ya.
Çok mutluyuz.
Siyah evden getirdim ya.
Dört gün evden çıkmayacağız ama yine de mutluyuz.
Bunları alacaksın değil mi?
Dört gün mü?
Dört gün.
Evet, dört gün pazartesi, salı, salı.
Bu gece.
O yüzden dedim bizde kal.
Gerçekten.
Bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Ben çok bir şey yaptırmadım. Ee, Muazzez ablacığım benim saçımı kesti. Eşim de kırık fönümü çekti tam istediğim gibi minnak minnak. Ee, Gizem'in saçı da oldu gördüğünüz üzere. Şimdi videomuzun sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu kadar. <laughs>